Gamer kanalına herkese merhabalar arkadaşlar, ben Bilal.
Ben de Mustafa, Super Gaming King.
Beni tanımıyorsunuz. Ben Sarper.
Evet arkadaşlar, Sarper yeni bir kanal açtı. Evet. Ee, video çekecek ama biraz e, bir iki ay sonra herhalde, değil mi?
Evet, yaklaşık bir iki ay sonra.
Ka- tanıt kanalını.
Ee, PlayStation dört üzerinden oyunlar çekeceğim. on beş dakikalık filan. Çünkü en fazla on beş dakikalık çekiliyor PlayStation'dan. Batman Arkham Knight. E, ondan sonra Ninja, aman Just Cause üç, e, Uncharted dört ön siparişini vereceğim. E, ondan sonra bir de PlayStation dördü tanıtacağım. Kutu açılımı videosu olacak. Öyle.
Evet arkadaşlar, saat...
Bir de Batman Arkham Knight var.
Evet, söylemiştin onu.
Söyledim.
Evet, benim kanalımı zaten tanıyorsunuz. Clash of Clans, e, Bomb Beach, Clash Royale, Schwarzchaos, Dream League Soccer iki bin on altı, Swamp Attack, e, Swamp Attack, başka ne çekiyorum?
Bacağıma karınca tırmandı. Ha bir de Antonet çekeceğim.
Shadow Fight, aynen, aynen, Shadow Fight iki falan çekiyorum.
Antonet.
Evet, Mustafa'yı zaten tanıyorsunuz.
Beni biliyorsunuz.
Ünlü oldu artık çocuk. YouTuber oldu. <laughs> Evet.
üç yüz yetmiş bir abone, çok teşekkür ediyorum sizlere. Bu arada e, bu e, yanımda duranlar bu arkadaşlarım zaten. Bunlara, yani bu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. E, bana destek et, destek oldukları için en çok da. E, onlarla video da çekmeyi düşünüyorum.
Mustafa. Düşmemeye çalış.
<laughs> E, ve bu arada Deadpool'dan sonra e, ne isterseniz alta yazın. Gerçi bu benim kanalımda olmayacak. Bilal'in kanalında olacak. O yüzden yani sorun yok. Ee, siz ona bakarsınız, yazarsınız. Super Gaming King bu videoyu çeksin. Ben size söyleyeyim yine de ne, ilk ne çekeceğimi. Yani neler çekeceğimi. İlk olarak siz seçin. The Amazing Spider-Man ikiyi mi çekeyim? Assassin's Creed üç mü? Yoksa e, Minecraft Story Mode mu? Başka bir şey de yok zaten. Bu kadar. Ee, Bilal al.
Evet, e, benim ben de artık sizin istediğiniz oyunlara göre hareket edeceğim arkadaşlar. Evet, yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Bilgisayardan.
E, bazen belki bilgisayar çekebilirim ama çoğunlukla mobilden devam edeceğim. Yeni ve güncel oyunlar oynayacağım. Evet. Siz yorumlar kısmına yazın istediğiniz oyunu. Ben onları oynayayım arkadaşlar. Evet. E, bir sürü oyun var. İstediğiniz oyunu yazın. Ben onları oynayayım. Evet. E, sen
Bilgisayardan da benle beraber çekecek daha çok.
Evet. Şu an benim çok hazır değil.
Mustafa. Ağlayan kayaya doğru gidelim mi?
Evet, şu an çok hazır değil ee, şeyim. Bilgisayardan bazı sorun çıktı. O yüzden çekemeyeceğiz Mustafa'yla. Evet, daha çekemeyeceğiz.
Evet.
Biraz so- biraz geçecek yani. Evet. E, yani.
Ben bir şey soracaktım. Ee, size soruyorum. Ben tam bilmiyorum. dört yüz liraya dört gigabayt RAM, ekran kartı ve Intel Core i üç olur mu? Sorun bu. Ben de bilmiyorum. İhtiyaç var.
Onu normalde senin bilmen lazım.
Evet.
Evet.
Aynen. Normalde onun bilmesi lazım ama bir de bizden daha bilgililer vardır umarım. Evet, söylerseniz.
Evet, buradan yardım istiyor arkadaş.
Aynen. Aynen, yardım istiyoruz. Biz de bilmiyoruz o yüzden.
Yardıma muhtacım.
Ben biliyorum gerçi de.
Aynen.
Her neyse, evet.
Pek güvenemedim. Bok da çıkabilir.
Evet arkadaşlar, Size of Fight ikiye devam edeyim mi? Yorumlar kısmına yazın, Swamp'ta devam edeyim mi? İstediğiniz oyunları yazın arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz demişsiniz?
Tekrar söylüyorum.
Ne demiş bu? Ne de dedim demiş fazla da.
Evet. E, like'lar güzel geliyor ama abonelikler az şu an arkadaşlar. Şu ana kadar otuz iki otuz üç abonem var.
otuz iki. Benim üç yüz yetmiş beş, sağ olun.
Evet, kendine öyle. Evet, az abonem var. Lütfen aboneliklere devam edelim arkadaşlar. Evet, söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Benim yok. üç yüz yetmiş bir abone sadece.
Senin?
Sağ olun.
Senin?
Benim tek bir lafım var. Videolarımı çekersem izleyin.
Evet. Kanalın adı ne? Daha koymadı, daha açmadı galiba.
Da yok açık ama isminden o kadar memnun değilim ki.
Linkini koyar ya yine de.
Aynen, linkini koyarız. Bugün değiştirsin herhalde. Bugün değiştirir.
Yok bugün değiştirmem.
Evet, başka zaman değiştir. Ben de kanalın linkini atarım arkadaşlar.
Tamam.
Evet. Ee, burada bitirelim istiyorsanız.
Bay bay.
Evet, şimdi düşeceksin Mustafa. Bitireyim mi?
Hayır.
Her neyse.
Durun gelin aşağıya da göstereyim. Gel.
Evet arkadaşlar. Mani- ben Manisalıyım, evet. Ee, Mustafa da Manisalı. Sarper de Manisalı.
Yok, İzmirliydi.
Evet. Şu an Kırmızı Köprü'deyiz arkadaşlar. Evet, alt aşağıyı gösterelim size. Gördüğünüz gibi. Kırmızı Köprü, evet.
Sonra güzel boya.
İnsanlarımız gördüğünüz gibi her yeri çöp haline getirmiş.
Daha iyi göstermek için ben şöyle tutayım.
Aynen arkadaşlar.
Mustafa.
Evet.
Evet, şuraları görüyor musunuz? Ne güzel ama böyle, evet, su akıyor.
Akıyor şurada bak. Evet.
Evet, e, insanımız böyle bir çöp haline getirdi burayı. İnşallah
Güzel
Temizlenir.
aynen inşallah temizlenir.
Şurada bir top var.
Burada belediyemize sesleniyoruz <laughs> bu arada.
Görüyorsun.
Evet.
E ben inip toplarım yarın.
Lütfen. Evet, lütfen temizleyelim arkadaşlar. Evet, böyle çöp atmayalım etrafa.
Atmayalım.
Gördüğünüz gibi böyle.
Ama gidilecek gibi değil yani. Aşağıya baksanıza bir.
Aynen. Yükseklik bayağı var böyle gördüğünüz gibi.
Yüksek.
Evet. Herhalde beş metre vardır herhalde.
Ben düşsem
Atlasak bacağımızı kırarız yani.
Aynen, bir yerimiz kırılır. Şu ana kadar benim hiçbir yerim kırılmadı arkadaşlar. Senin
Benim de aynı şekilde.
benim dişim kırıldı.
E ondan bir şey olmaz. Evet, gördüğünüz gibi böyle güzel bir yerdeyiz. Evet. Ee, bir vi- Aynen.
Belki Ağlayan Kaya'ya gideceğiz. Belki.
Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, böyle daha çok video istiyorsanız kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bir saniye tek bir şey daha söyleyeceğim.
Ve like atın.
Şu an <laughs> dişim kırıldı.
Dırırı seni.
Neyse.
Tınt bas.
Ee, bir Mayıs'ta da herhangi bir yere gitmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz.
Evet, doğru söylüyor arkadaş.
Evet. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, böyle daha çok video istiyorsanız kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve beğenmediyseniz beğenmeyin.
Görüşürüz.